İyi dinleyeceksiniz. Dediğim her şeyi yapacaksınız ve çok çalışacaksınız. Doğduğunuz yerde götünüzü sağlayarak para kazanılmaz. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Mad Games Tycoon'a karşı daha çok Mad Games Tycoon'a istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi, bir önceki Mad Games Tycoon'a gidemezsiniz çünkü daha ilk videom bu. <laughs> Öyle doğru yani, ne var yani, doğru. En güzel oyunlar listesinde olacak bu. 6 bölümlük falan olacak. Uzun olacak o yüzden. Player name Sinan. Sinan. Şirketimizin adı tabii ki de NTNF. Başka. Amblemimiz tabii ki oyun konsolu işte ondan. <laughs> Dam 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 bakayım. Başla. Şimdi her şeyimi ben şunlarla oynamayı istemiyorum. Zaten bilmiyorum. Grafikleri full vereceğim. Grafikleri çok iyi olmak istiyorum. Bir tane şuna, bir tane de şuna. Yok. Yok, bu zaten bayağı yüksek. Şuna koy gitsin ya. Grafik full arkadaş. Heh, tamam oldu. Okey. Normal olsun. Kendimizi çok kasmayalım. Öğretmene gerek yok bacım. Şimdi. Bebeğimize öğrenecek, bilgisayar oynayacak bir yer yapmamız lazım. Küçük oluşumuza şöyle mini minnacık bir kutu gibi bir yer yapsak yeter. O bizim bir tane oğlumuz ama yani şimdi. O bizim bir tane oğlumuz, o yüzden ona çok iyi bakmalıyız. Ona her şey yaparım ben. O benim minik oyun, minik minik. Minik Sinan'a ben her şeyi yaparım. Evet. Hemen bir tane şey yapalım. Ben Sinan. Çok çalışmayı hiç sevmem. Ama oyunu oynamayı severim. Oyun, evet. Oyun. Şimdi ilk boka sarmış bir oyun yapacağız doğal olarak. Bakalım işçi var mı hiç? Varsa bir tane. Verdim gitti. Gel sen şuraya. Bir dakika terbiyesiz. Nereye koysam ki ben bunu? Bir dakika. Şunu alayım. Şunu şuraya. Ne yapacağız? Şuraya koysam. Sinan'a da şöyle bir yer.
Şöyle. Yok mu lan bir yer? Ne yapalım o zaman? Odayı büyütelim. Oda. Odayı büyütelim. Bap bap. Oda bayağı bir büyük olacak arkadaş. Ya şuraya full kaplasın anasını. Verdim gitti valla. Ne olacak, en kötü şey yaparız Allah Allah. Ne denir? Bir daha yaparız Allah Allah. Ne olacak? Doğru değil mi? Şunu şöyle döndürelim. Konuşurlar belki. Sonra oluşlarımız. Lap. Kapının yerini değiştirdim yanlışlıkla. Şşt oluşum gel. Şşt Sinan gel. Ben Sinan. Ben burayı NDRF oyun markasını ben kurdum. O yüzden beni iyi dinleyeceksiniz. Dediğim her şeyi yapacaksınız ve çok çalışacaksınız. Durduğunuz yerde götünüzü sağlayarak para kazanılmaz. Şimdi ilk videomuzun adı Uçan Yarrak. Evet, işte bu. Arcade yok. Skill. Şu üsttekine göre yapacağım ilk oyunum. Zaten bok sarmış bir oyun olacak. Hapishaneden kaçma. Hırsızlık. Evet işte bu. Tam skill game'e göreymiş, tamam. Tabii ki bilgisayar çıkaracağız değil mi? Evet başkanım, evet. Aferin, beni dinlermiş maşallah. İyi böyle. Grafiklere şu kadar bir şey vereceğim. Soundlara şunlara vermek istiyorum. Şu kadar. Gameplay versem. Şu kadarını. Şu kadarını daha şeye. Bir tane biraz soundlara. Ve teknolojiye tabii ki. Şuna. Ve şuna basalım. Bir de çıksın. Ve oyunu yapın. Çalışsanıza. Ne kadar yavaş çalışıyorsunuz. Terbiyesiz. Bekliyorum ya. Neden acaba bekliyorum? <laughs> 40 oldu hadi. Hadi çalışkan olalım. Çalışın. Ben Sinan, ben çalışmaz diye diyorum. Çalışın. Çalışın. <laughs> Çalışsanıza. Çalışsanıza. Çalışın. Ne duruyorsunuz? Çalışın, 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 çalışın. Çalışın. İlk video kısa olacak bu arada arkadaşlar. Mad Games derken ikinci bölümü bayağı uzun olacak. Söz veriyorum. Şimdi 10 dakika falan olmaz.
Ve uçan yarak. Satışa son oldu. Son oldu. Puanlara bakalım. Puan verecekler değil mi? 6 mı? Çık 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 çık. 6 vermiş. 7 ver. 7. 7. 7. Kabul etmiyorum 7. Çık çık. Çık. Çıkartmıyor şerefsizler. Bakalım uçan yarak oyunumuza. Of, çok fena zarardayız yalnız şu an. İlk hafta. İlk hafta berbat geçti, evet. Daha hiç fanımız yoktu. Hiç hem de. Bekliyoruz. İkinci gün, ikinci hafta daha doğrusu biraz daha arttı satışlar. Yani NTNF oynuyoruz. Üçüncü gün, üçüncü hafta biraz daha şey oldu. Arttı. Yine boka sarmış, yine boka sarmış ama yani o kadar şey değil. O kadar boka sarmış değil. Yine fena bir oyun olmadı ilk oyuna göre en azından. Yoksa ben 2.26 30 bin şeye giriyordum ben normalde. Zarara değil. Şeye giriyordum işte. Daha çok para kazanıyordum. Öyle. Zararı atlatıyordum. Ama şimdi ilk oyuna göre bence süper. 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 Biraz şey alalım. Bankadan para. Bayağı para aldık yalnız. 2000'leri yiyor bu. Götünü sallayarak yiyor. Aa! Şunlar bu kadar yer kaplamış, kötü olmuş. Çalışan indi mi? Ne ara indi ya, zarara yedik. Neyse, oyun oyundur arkadaş. Aferin, bugün fena iş başarmadık. Bir dahakine daha çok çalışırız. En az 10 dakika 15 dakika çalışırız şimdi. 10 dakika bile çalışmadık ya. Evet arkadaşlar. Bir bölüm daha sonuna geldik. Daha çok Mad Games arkadaşlar. Aşağıdan video beğenmeyi ve bana tıklayarak. Evet, ne diyorsun? Tıklayın tıklayın, bana tıklayın tıklayın tıklayın. Bana abone olursunuz. Tıklayın tıklayın. Bak nasıl gençler. Gördünüz mü adamlar? Yapıyorlar. Bana tıklayarak şey yapın siz. Abone olun siz bana. Altıma tıklayarak da ne olsun? Az bant cezalı yarışmamıza girebilirsiniz kafa topuna. Bir dahaki bölümler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.